Herkese yeniden selamlar. Benim G kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün aslında benim de çok heyecanlandığım, daha doğrusu sizler için beklettiğim, denemediğim ürünler var karşınızda. Ve başlıktan da anlamış olduğunuz üzere çok güzel bir kutuyla videoya başlamak istiyorum. Hep birlikte Görkito markasını inceleyeceğiz. Biliyorsunuzdur Görkem Karman çok severek takip ettiğim ve tecrübelerine çok fazla inandım. Çünkü önerdiği ürünleri de zamanında çok kullandım. Gidip alın dediği ürünleri de alıp denediğim için. O yüzden açıkçası kendi markasındaki ürünlere de çok güvenerek aldım. Bu arada biliyorum bunu birazcık ben geç çekiyorum. Aslında yani bu marka çıkalı bayağı olmuştur diye düşünüyorum. Birçok daha böyle pık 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 videolar bulabilirsiniz bununla alakalı. Sadece kapatıcıya ihtiyacım vardı. Sırf bu tarz bir video, inceleme videosu adı altında bir video çekebilmek için çok daha fazla ürününü alıp YouTuber'ı destekliyor kafasına girebilirsiniz ama tamamen tarafsız. Gerçekten hiçbir çıkar amacı olmadan sizlere kendi yorumlarımla da bu ürünleri karşınızda kullanıp deneyeceğim. İşte dış paketlemeyi çok önemsiyorsanız bu kutusuna bayılacaksınız. Çok güzel bir kutuda geldi. Üzerine Görkito yazıyor. İçini açtığınızda Görkito ailesine hoş geldiniz. Böyle ürünlerim birazcık gözüme, hatta benim küçük gelmişti. Şu şekilde 4 tane toplamda ürün almıştım ben. Ben gayri ihtiyari şunları patlatasım geliyor. Herhangi bir sızmadır, akmadır olmayacak şekilde bu güzel paketlemişler. Mesela kutu beni cezbetti. Kutusu gerçekten çok şık. Ben böyle şeylere çok önem veririm. İçinden de şöyle çok tatlı bir notumuz çıktı. Ben Görkem Karman. Görkito'yu tercih ettiğin için teşekkür ederim. Kendi ekibim adına ürünleri birazcık tanıtıyorum. Bu arada unutmadan senin yorumların ve önerilerin benim için çok değerli tarzında notlar bırakmışlar. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi esas ürünlerimizi inceleyelim. Hangisinden başlayalım? Şimdi ben bugün bunları inceleyeceğinizi bildiğim için makyajımı yaptım ama farkındaysanız bilmiyorum ne kadar farkındasınız. Rujumla kapatıcıyı sürmedim. Şöyle. Tüm hepsini kutuda göreceksiniz. İlk önce şunu yapmak istiyorum. Kapatıcıyı süngeriyle birlikte kullanmak istiyorum. Çünkü tek tek sizlere onları da söyleyeceğim. Kutuda geliyor. Bendeki 02 numarası. Numaralarında herhangi bir işte sarı alt tonlu mu, beyaz alt tonlu mu nasıl olduğunu yazmamışlar. O konuda birazcık şey oldum. Alırken riske girdim açıkçası. 00 en açık rengi ise ben birazcık daha kendi tonuma göre buğday olduğum için bilerek 02 aldım. Benden daha koyu tonluysanız 03'ü de var. Benden daha açık tonluysanız 01'i de var. O yüzden 02'yi tamamen dediğim gibi risk alarak aldım. Eğer ki siz risk almak istemiyorsanız mutlaka buradan bir bakın. Şöyle bir rengi var. Aslında çok pembe alt tonlu da değil, çok sarı alt tonlu da değil. O konuda güzel. Altındaki yorumlarda okuduğum kadarıyla dediler ki mutlaka süngeriyle birlikte alın. Kesinlikle böyle porselen bir göz altına sahip oluyorsunuz ve gün boyunca o sizi koruyor. Eve geldiğinizde bile hala o kapatıcıyı daha demin sürmüşsünüz kadar güzel görünüyor dediler. Dedim ki bir de süngerinden alayım. Kutu olayı da çok iyi. Çünkü mesela seyahatlere çıktığınızda işte çantanıza atmanız gerektiğinde süngerlerinizi koyacak bir şey bulamıyoruz. Güzel renkte bir bordo sünger karşılıyor. Bakın buraya da not koymuşlar.
Ne kadar güzel. Yorumlarda okuduğum kadarıyla şey demişlerdi. Bu arada elde kapatıcı testi yapıyorum. Şu anda kapatıcı kuru da elde. Şimdi böyle şeyleri önemseyeceğiz. Birazdan bunlara geleceğiz. Çünkü evet, ben bunu okurken altındaki yorumları bir an önce dağıtmanız ve göz altlarınızı çok güzel nemlendirmeniz gerekiyor. Bu kapatıcı birazcık çünkü zor dağılıyor demişlerdi. Bunu göze alarak aldım ben zaten. Denemek istedim. Bu da buna gelecek olursak da bununla da alakalı şöyle yorumlar vardı. Şöyle bir dakika. Kopya çekeceğim. Çok küçük olduğunu söylemişler. Bir kere boyutu çok küçük değil çünkü ıslanacak. Süngerler ıslanan bir şeydir. Ve ıslandığında yaklaşık 2 katına zaten çıkıyor. Bu yorumlara katılmıyorum. Yumuşaklığı fena değil. Hatta size örnek olsun diye de yanımda Beauty Blender'ımı da getirdim. İkisinin yumuşaklık testine baktığımda tabii ki Beauty Blender demek istiyorum. Bununki birazcık daha böyle tok bir kıvamı var. Alıyoruz. Rengi çok güzel değil mi? Çok koyu, çok bordo bir rengi var. Ve gerçekten gösterebilir miyim? Gözüküyor mu? Boyası akıyor. Bir fiyasko olmuş olabilir. Boyası akmaması gerekiyordu. Böyle hayal edin. Gözaltı kremimizi sürmüşüz. Çünkü ben dediğim gibi makyajımın üzerine deneyeceğim için onun üzerine yapıyormuşuz gibi hayal edeceğiz. Evet. Bir gözümde olsun, bir gözümde olmasın. İkisi arasındaki farkı görebilelim diye. Şimdi şöyle bir olay da var. Yorumlarda o kadar porselen etkisi harika dedikleri için insan o yüzden beklentiyi çok yüksek tutuyor. Gerçekten pürüzsüz bir gözaltı beklentisine giriyor. Kapatıcıyı makyajınızın üzerine yaptığında çok daha <laughs> güzel bir kapama sağlıyor. Böyle bakıyorum. Gerçekten dağılımı zor. Dağılımı konusunda zorluk çektiğimi söyleyebilirim. Süngerimle de birazcık sünger sert, kapatıcı olduğu yerde lök diye kalıyor. Yani mesela şu gözünüze sürüp şu gözünüze sürdüğünüzde bunu dağıtmaya başlarsanız bu gitti. Buradaki gitti çünkü buradaki zaten kuruyup kalıyor. Ben iki gözümün arasında çok bir fark göremedim. Bakıyorum. Aynadan da bakıyorum. Tabii ki o hafif koyuluğu alıyor. Bir zahmet o kadar alsın. Ama dediğim gibi ürünlerin yorumlarını okurken o kadar güzel yorumlar, o kadar işte porselen mükemmel gibi hissettiğiniz için ki benim göz altlarım evet sorunludur ama benden çok daha beter göz altları sahip olanlar var. Özellikle birazcık daha ilerleyen yaşlardakiler için söylüyorum. Bu kurtarmaz. Kesinlikle bu kurtarmaz. Benim videomu izliyorsanız, hani araştırıyorsanız almadan önce onu söyleyeyim. Kaldı ki nelerle kıyaslanmış. İşte çok pahalı markalar denedim, Lancome'ları bile denedim. Onlar bile işte bunun verdiğini veremedi falan diyorlardı.
Da hayır. Ben buna katılmıyorum. Sünger doğal yaymıyor. Zaten bizim sünger kullanmamızın amacı odur. O yoğunluğu alıp doğal dağılmasını sağlamasıdır ve ben mesela bunu hiç Beauty Blender'da yaşamamışımdır. Bunu da yaşıyorum. Baya bu kek kıvamı. Kek görüntüsü var ya, şu an göz altımda o oldu. Ya zaten sünger renk bıraktıktan sonra benim için bitmiştir. Sağlık açısından da sıkıntı. Çok moralim bozuldu. Bir daha asla ikinci katı geçmeyeceğim. Üzüldüm. Buraya şimdi zorunluluktan geçiyorum. Bu görüntünün sebebini anlayabilmek için, yoksa bir daha asla geçmem. Benim de farkı var. Gerçekten süngerin farkı var bu arada. Ama kapatıcının da farkı var. Ne yapacağız? Çok beğendiğim bir yanı var. İki kat sürmeme rağmen, o dediğim kek kek görüntüsü olmasına rağmen gerçekten çizgilere dolmuyor ki çoğu kapatıcı, gerçekten en iyi kapatıcılar bile çizgilere dolar. Bu dolmuyor. O konuda çok güzel. Şöyle özetleyeceğim. Cildiniz gerçekten yağlı bir cilde sahipseniz, işte bu özellikle göz altlarında hani böyle oluşan küçük küçük sivilcelerden muzdaripseniz, onlara bu tarzda kuru kapatıcılar, yani içeriğinde yağ bazı çok az olan kapatıcılar kullanırsanız böyle bir sıkıntı çekmezsiniz. Kapatıcılığı yüksek değil, yüksek olduğunu düşünmüyorum. Orta seviyenin bir tık üstü, yani %65 kapatıcılık göreceksinizdir. Öyle %80'lerde, %85'lerde porselen bir kapatıcılığı yok. Gördüğünüz gibi az önce de siz olanla olmayan arasında bir fark göremedik. Ve dediğim gibi ikinci katmanı geçtiğinizde mutlaka o kapatıcı var gözümde. Gözümün altındaki görüntü var. Şu an dokunuyorum mesela, o kadar kuru ki orası. Bu aslında bir yandan iyi, bir yandan kötü. Dediğim gibi eğer çok kuru bir cildiniz varsa bu sizin cildinizi daha da kurutacaktır. Hele ki bir de sadece işte kapatıcı göz altına değil, şuralarınıza, şuralarınıza, yanaklarınıza, çenenize sürebileceğiniz bir şey olduğu için de oralara kullanırsanız çok ciddi olarak yüzünüzde kuruma yapacaktır. Güzel bir nemlendirme sonucunda ve birazcık da yağlı bir cilde sahipseniz bu kapatıcıyı seversiniz. Buna gelecek olursak bunun kesiminde olan Real Techniques'lerim var. Real Techniques'te kullandığım zamanında. Real Techniques belki bunun şu anda 2 katı fiyatıdır. Beauty Blender şu anda bunun 4 katı fiyatı. Beauty Blender'lar çok pahalı, çok güzel süngerler ama daha uygun alacağım derseniz Real Techniques'in alabilirsiniz. Ve bu sünger viral olmuştu. Gerçekten bence size sebebini göstereyim. Bu. Tamamen kutusundan. Yani şu kutuyu bıraktığınızda bu sünger zaten 10 liralık bir süngere dönüşüyor. Şu kutusu sayesinde kutusunu şöyle içeriğine koyarsanız eğer kullandıktan sonra rahat edersiniz. Moralimizi bozmuyoruz. Renkli kozmetiklerinden gidecek olursak çok tatlı ambalajında paketlemesinde olan bir ruj. Ruj aldım. Aslında kafamda Görkito'dan ruj almak yoktu. Her şeye, her kombinime, her makyajıma uygun günlük Kullanabileceğim, böyle aynasız bile pık pık sürebileceğim çok güzel kıvamında bir ruj arıyordum. Eski yapısı çok daha mattı. İşte böyle dudağa sürdüğünüz zaman belki şu kapatıcı gibi demek istiyorlardır. Böyle zamp gibi kalıyordu. Bu yeni güncellenmiş hali çok daha güzel olmuş diyorlardı. Bu mat diye geçen bir ürün ama ben şöyle bir baktığımda bakın rengi çok güzel duruyor. Böyle tam eski usul anne rujları. Hiçbir şey kokmuyor. Bildiğiniz elimde bir test edelim. El testi de bana çok pembe geldi. Ben açıkçası bu kadar pembe istemiyordum. Mesela bu benim doğal aradığım günlük bir rengim değil. Ben birazcık daha soğuk, hatta bunun içine kahvemsi eklenebilecek daha büyük kurusu renginde bir ruj arıyordum. Ama olsun dedim. Kötü bir renk değil Allah'tan. Korktum. Yani internetten işte almanın zararları da böyle bir şey. O yüzden burada böyle videolarda çok daha faydalı olur diye düşünüyordum. Şimdi bunu sürelim. Bir kere şu yeni rujların şey olayına bayılıyorum. Şu sivrilik olayını az önceki süngerimde olduğu gibi. Ki bu sayede dudağıma çerçeve yapabiliyorum. Bu arada dudağımda renkli nemlendirici vardı. Öncesinde bir nemlendirin. Baya bu arada dudakta bir patlama yaptı rengi sağ olsun. Bu dediğim gibi It's Mine 140 numaralı rengi, tekrardan söyleyeyim. Bana da oldu. Mesela benim rengimde de oldu. Beyaz tenlilerde de gayet güzel duracaktır. Ama işte dediğim gibi bunun bildiğimiz bir pembe ruj olduğunu unutmayın. Çok sevimli, güzel bir pembe renk ruj. Matlığını şu anda size test etmek istiyorum. Dudağımda kesinlikle bir ruj varmış gibi hissetmiyorum. Sizlere onu söyleyeyim. O konuda çok iyi. Çünkü genellikle bildiğimiz mat rujlar, özellikle bu stick formlu mat rujlarda dudağınız böyle kalır. Bunda öyle bir şey yok. Çok rahat. Formunu beğendim. Rujun formunda hiçbir sıkıntı yok. Rujun rengini yani beğenmedim değil. Sadece beklediğim günlük bir renk değildi. Dediğim gibi ben bunu şu an gündüz sürdüm ama ben bunu gecede kullanırım. Kalıcılığına gelecek olursak tabii ki kalıcılığını aslında gün içinde test etmem çok daha iyi olur mantıken. Ama bunu böyle çantaya atıyorsunuz. Gün boyunca eğer kalıcılığını tazelemek istiyorsanız hemen pık pık tazeliyorsunuz. O konuda mat olduğu için korkmayın. Sürümü gerçekten rahattı. Ben bunun birazcık zor çıktığını düşünüyorum. <laughs> Öpücük testi yapalım mı? Bir de öpücük testi bakalım. Değil mi? Bence başarılı. Güzel ki ben böyle bayağı sürdüm ve rengini de güzel veriyor bu arada. Rujları başarılı bakın. Rujunu beğendim. Lütfen satıştaki rujuyla bu rujun alakası bile yok bu rengin yani. Sizi hatta şuraya bir yere koyarım. O kadının dudağındaki renge bakın. Bir de şu an benim dudağımdaki şık daha böyle nar çiçeği gibi cıvıl cıvıl bir renge bakın. Şöyle.
Son olarak benim gerçekten çok denemeyi merak ettiğim, sürekli reklamlarında gördüğüm, nasıl olduğunu, nasıl koktuğunu çok çok merak ettiğim bir ürün. Vücut köpüğü diye geçiyor. Nemlendirici vücut köpüğü. Ben vanilyalı olanından aldım. Çünkü vanilya kokularına bayılırım. Hatta parfümlerde bile genellikle vanilya kokularını tercih ederim. Çok güzel kokar. Bir de bunun kakao aroması vardı. Kullandığım başka vücut nemlendiricilerinde vardı kakao aromalılar. Ama vanilyalı varken kakao alamazdım. Ben küçük olanını aldım. 100 mililitrelik. Bir de büyük olanı vardı. 200 metre. 200 mililitrelik vardı. Şöyle şimdi çalkalıyoruz. Ben bu küçüğü aldım. Eğer beğenirsem büyüğünü alırım diye düşündüm. Bildiğiniz kolunuza sıkıyorsunuz ya da istediğiniz her yere, bacağınıza. Vücudumu, bacaklarımı, kollarımı çok fazla nemlendiririm. Bakın o kadar az sıkmama rağmen rahatlıkla yetti. Çok güzel sürülüyor. Çok beğendim. Kokusu birazcık böyle vanilya kokuyor. O net. Çok güzel vanilya kokuyor. Aa, buna bayılırlar. Herkes böyle kim teninizde koklasa bunu çok beğenir. Yapısı da böyle yumuşacık akıyor. Ve dediğim gibi böyle köpük formu olduğu için de ömrü de uzundur diye düşünüyorum. Çünkü küçücük bir şeyi bile koca yere çok güzel nemlendirmeye yetiyor. Ben daha böyle birazcık sade, nasıl desem fresh sevdiğim için vanilya benim daha çok hoşuma gidiyor. İçlerinde gerçekten en beğendiğim bu oldu. Yani iyi ki bunu almışım dedim. Kalıcılığı da yüksekmiş bu arada bunun. Yani sabah sürdüğünüzde akşama kadar şöyle şuralarınıza da güzel kokacağını düşünüyorum. Gerçekten başarılı spreyler olmuş. Zaten bunların böyle cümleleri var. Cennetten sihirli bir orman içinde bulunmuş gizli bir koku gibi bu vanilya kokuları, kakao kokuları biliyorsunuz. Doğal kokulardır. Ve evet, 4 ürünümüzü denedik. Benim içlerinde dediğim gibi sıralama şöyle bir yapacak olursak Body Mousse birinci sırada, bunu alırım. Yani denedim bıraktım bir ürün değil benim için. İkincisi ruj. Rujların kıvamını da çok beğendim. Sadece denemeli olsaydı gidip deneyebilseydim renk olarak şu anda mesela bir tane daha almaya korkuyorum. Tekrar böyle yine pembe tonu bir gelirse, çünkü pembe ruj 100 adet şu an pembe rujum olabilir. Hepsi oradan bana bakıyor. Biz neyine yetemedik diye. Kapatıcıyı dediğim gibi konuştuk hakkında. Yani eğer kuru ciltliyseniz çok sıkıntı yaşarsınız ama yağlı bir cildiniz varsa beğenebilirsiniz. Ve sünger tam bir fiyaskoydu. Yani beğenmedim süngeri gerçekten, bu boya verme olayı özellikle çok şaşkınım. Ve bir de benim bildiğim kadarıyla bu ürünlerin hepsini şöyle bir baktığımda Görkem Karman çok fazla kuruluğundan, cildindeki kuruluktan şikayet eden bir insandı. Ama şunların hepsine baktığımızda çok kuru ürünler olduğunu görüyorum. Kapatıcı çok kuru, nemlendirici çok kuru, yani nemlendirici adı altında baktığımızda kuru. Çok fazla çünkü nemlendiriciliğinin çok yoğun olduğunu ben bunu düşünmüyorum. Şu anda güzel ama daha yeni sürdüğümüz için.
Rujlar zaten aynı şekilde mat, kuru yapıdalar. Yani buna birazcık şaşırdım açıkçası. Kendinde onların birazcık daha halden anlayan, birazcık daha bunlara çözüm bulabilecek ürünler olmasını beklerdim açıkçası. Çünkü her zaman Türk girişimcilerini desteklemek istiyorum. Mesela beğendiğim dediğim şeyleri, şunları çok büyük bir keyifle alacağım. Kazanmalarını isterim. Vegan olmaları da gerçekten çok önemli. Zaten üzerinde ibareleri de var vegandır şeklinde. Böyle video çekmek istedim. Oh, yoruldum. Ve umarım videomu beğenmişsinizdir. İşte kutu açılım videolarını, ürünleri inceleme videolarını falan ben çok seviyorum. Ben çok severek bir şey almadan önce hemen pıt pıt giriyorum ilk önce. Kimler neler kullanmış. Güvendiğim, altını çiziyorum, güvendiğim, gerçekten tarafsız olduğunu inandığım insanların yorumlarını çok önemsiyorum. O yüzden umarım ben de sizlere bunu verebilmişimdir, bunu sağlayabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.